Merhaba arkadaşlar, ben Olcay. Bugün sizler için süper güçlere sahip beş insan adlı konuyu video haline getirdim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Michael Lotito insanın eliyle bile bükemeyeceği demiri ağzıyla yiyor. Üstelik demir, plastik ve tahtadan tat aldığını söylüyor. Genç yaşta babasıyla birlikte rekor denemesi yapan Lotito, kendi bisikletini sadece bir gün içinde afiyetle yedi. iki bin yedi yılında hayatını kaybeden Fransız adam Lolito, ölmeden birkaç ay önce dev bir uçağı da yiyerek rekor kırdı. Almanya'da doğan elli yedi yaşındaki Wim Hof aşırı soğuklara karşı dayanıklı olmasıyla biliniyor. Soğuğu hiç hissetmiyor. Buz dolu küvette dakikalarca bekleyebilen Wim, dokuz dünya rekorunun da sahibi. Hedefi Everest Dağı'na çıplak çıkmak. Daha önce iki bin dokuz yılında sadece şortla Afrika kıtasının en yüksek dağı olan Kilimanjaro Dağı'na iki günde tırmandı. Miroslav Magula düşünce gücüyle nesneleri hareket ettirebiliyor. Manyetik adam lakabını alan Magula sadece beyin gücünü kullanıyor. Şimdiye kadar ufak tefek nesneleri kaldıran Magula, ileriki zamanlarda araba gibi daha ağır şeyleri kaldırmayı hedefliyor. kırk altı yaşındaki A B D'li Jill Price, sekiz yaşından beri yaşadığı tüm anları en ince detayına kadar hatırlıyor. Jill Price, doktorlar tarafından yapılan testte yirmi beş yıl önceki günün tarihini, gününü ve hava durumunu anında bildi. Bilim insanları bu durumun sağ amigdalanın normalden daha büyük olmasında saklı olduğunu ortaya koydu. Kendini kılıçla kesen ve çivi yatağı üzerinde yatabilen Tim Creighton acıyı neredeyse hiç hissetmiyor. Sebebiyle Tim'de acı reseptörleri yok. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.